Arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber FIFA Mobile oynuyoruz. Evet, azıcık kasıyor. Ama azıcık tabii ki de. Evet, gelen kutumuzda ne var? Uzatma hediyesi. Bu ne lan? Guardiola verdi. Başka? Bunlar kim? Beleşe verdi vallahi. Evet, şimdi uzatmalara gidiyoruz. Bir şey açacağız. Evet, bakacağız. Evet, burada ücretsizimiz var, bir de şu var. Bu iki bin liraya açmayı tavsiye etmiyorum. Evet, ücretsiz açtım. Uzatmalardan kapattım. Şu an bakmıyorum. Açtım. En sağdakini alacağız. Şunu geri geldim. Görev moduna gireceğiz. Ee, görev modu nerede? Görev modu nerede? Bana hemen görev modunu göstereyim. Aha, burada. Ne var ne var lan burada? Sana doksan yıllık şu işimizi görür. Maske. Maske bizim işim, işimizi görür. Ya ben maskeyi almayacağım. Şu yarı finaldekini alıp çekileceğim. Bilerek. Evet, şimdi iki tane maç yapacağız. İkisini de inşallah kazanırız. Tabii inşallah. Ama tabii inşallah. Aha, evet arkadaşlar, bir de takımımı göstermeyi unuttum. yüz dört gen. Zaten şimdi göreceğiniz kaç, bakın şimdi göreceğiniz takımımı. Bu benim takımım. Bu da karşı takımın takımı. Karşı takımın takımı diye bir şey mi var? Evet, şimdi spikerlik yap, yap, yapmayacağım. Bellingham, Mbeumo. Bak Jorginho buradan sür git, sonra orta aç kafa, bak şimdi. Bakın. Benim taktiğim her zaman budur. En alttan gidip orta açarım. Ya yerden cahille gol atarım. Ya da kafa vurur falan, tabii taraftar sesleri de var. Çok Fred. Fred. Hadi bakalım çok. Fred. Fred ilerliyor Fred. Ya tamam, taraftarlar bir susun. Fred ilerledi. Fred vurdu. Gol, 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 gol. Gol, gol, gol. Yanlış duymadınız. iki sıfır. Bellingham ver, verin topu abi, foul yapıldı dedi. Mbeumo. Fred verdi. Gordon. Güzel bir gol gelir mi? Güzel bir gol. Ananı saydın. Evet, şimdi pas veriyoruz. Onlar veriyor, pardon. Evet, hemen topu kapmaya çalışıyorum. Acımak yok.
Evet. Lacazette. Ya abi daha götünü kaldırıyorum, daha futbola mı geldin ya? Lacazette. Ya beleşten iki milyon üç milyon alıyorum. Götürüyor önce bahanesini. Gol de attığın yok. Böyle götü alıyorum. Evet, top uzaklaştırıldı. Biz, biz tarafından. Ve top çıktı. Kaç. Ama şimdi en arkadakiler en öne geliyor anasını satayım. Böyle bir şey yok ya. Bellingham çok iyi. Arkadaşlar Bellingham Bellingham'ın kardeşi bu arada. Böyle, o Bellingham var falan, var falan demeyin. Bellingham'ın kardeşi. Jude Bellingham var, bir de Job Bellingham var. Ben de bakın kardeşi var. O yüzden onu da söyleyeyim şimdi. Verdi. Uzaklaştırdı. Hal. Hal. Yok halı mısın lan sen? İkinci L'yi çıkarıp I koyalım anasını. Bu adam halı olsun. Vurdu. Olmadı. Tamam, bizim Fred de Fred. Fred atar lan. O da atamadı. Şimdi korner. İnşallah kornerden atarız. At başlat. Vur. Cahil ya adamı benim, cahil ya. Aynı kendisi gibi cahil anasını. Jorginho verdi. Gordon. Tamam çok iyi bak. Bir tane daha atalım bitir. Bunda zıbanarak atayım bir tane. Arkadaşlar tabii ki taraftar sizi gelebiliyor. Normal. Evet şimdi şunu da alayım. Alayım abi bunu. Evet maç bitti. üç sıfır dört sıfır çak. Oğlum, o, oldu isim olur ama Olimpik Lyon bunun adı. dört sıfır evet, şimdi seksen beş doksan ikiye aldık. Şimdi doksan üç yüz beşlik var. Onu da alalım hemen, gidelim maçımıza. Onu aldıktan sonra Mascherano'nun maçına bakacağız. Ondan sonra gidip çekileceğiz. doksan üç yüz beşi alıp satacağız. Sonra da karşı atak oynarız bir tane. Sonra da bitiririz videoyu. Aşağı indirsen adam ileri mi gidiyor? Ha, tamam dur bakayım, deneyeceğim. Deneyeceğim. Hani kim gidiyor? Aa gidiyor lan. Av av diyor, sesi çıkartıyor. Gitti. Veremedik. O Fred ya, bizim adam bu. Bir daha bizim adam demeyeceğim. Adamı Joao Pedro mu? Lan Joao Pedro Fenerbahçe'nin forveti değil mi?
Marquinhos. Aldılar helal de anasının da helali. Topu nereye attı? Gö Ki topu al. Bellingham. Verdi. Job Bellingham. Oy. Minte. Adım ismi Minte. Minte'yi. Siyaya tutarım. Ver. Cahil. Cahil. Aşağı. Aşağı çok iyi. Aşağı çok iyi. Aşağı çok iyi. Aşağı çok iyi. İlerleyebiliyor. Fazla oğlum. Oha. Yemeyelim. Helal D G. Varan da yaşlı. Yaşlı başlı kaleciyi kaleye koymuş. Gordon. Of çok iyi bir hız patlaması. Gordon. Plase. Gol. Vur. Gol. yüzde yüz bir bir. Bitti. kırk bir. kırk birinci dakika bir bir. İnşallah uzatmalara gider. Uzatmalarda gitmezse de ee, yenelim yani en azından. Hal verdi ama bu maç uzat, uzatmalara gitmeyecek. Hem de Gordon, Gordon, Gordon sayesinde. Hem de Gordon sayesinde. Hem de Garden. Gordon. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir iş çıktı. Ondan. Marquinhos. Cahil bak çok iyi. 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 Ver. Oba abi topu ayağından açma ama ya. Ben sana topu dedim mi ayağından aç diye. Allah Allah. Ver. Ver. Olmadı. Kay. Çok iyi. Asisttir kaymasaydık. Adam asist yaptırırız. Alexander Arnold. Oo. Yani. Adam beni tuttu lan. Allah Allah. E, tamam top bizde. Hele D G onu yeseydim var ya. <gasps> Allah'tan pas hatası yapmadım. Ver kaç. Olmadı. Cahil. Olmadı. Pedro. Olmadı. Çok ay. Welbeck olmaz Welbeck. Welbeck. Gitme ha. Verdi. Gordon. Arkadaşlar ben dedim ya. Ben maç iki bir bitecek dedim ya. Net bitmeyecek. Cahil vurdu ve iki bir. Yani fazla bitecek. Bitecek. Ama inşallah yemeyiz. Daha fazla çekelim. Daha fazla gol atarız diye.
Pezzella ver. Cahil çok iyi. Cahil çektin. Oğlum çok iyi gidiyor lan. Çek. Çek bir daha. Oha. Oha abi. Keşke vursaydım. Herkes çalımlamıştım. E şimdi verdim. Ee, verdim deyince tövbe tövbe ya. Verdim. Çok o hocam. Şimdi yani ama da ben buradan nasıl gol atayım anasını satayım ya. Şöyle vurdum. Direkt mi kaleci mi? Direktmiş. Çok iyi vurdum ama ya. Migoma, Baleba, Welbeck, Mitoma olmadı. Bellingham verdi. Olmadı. Welbeck verdi. Capet, aa. Alexander Arnold, Fred. Gordon. Yakındı. Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eskiden bir verdiğim varsa ver Gordon'a, atsın o golü. Bellingham pas yapma. Bak bu Bellingham da sadece pas yapıyor. Vur. Bakayım abi ayaksız. Sen bir daha vurma tamam mı Bellingham? <laughs> Sen bir daha vurma. Lan oğlum ben bir de bir tane karşı atak maçı yapacağım. Karşı atak maçı kaç dakika sürer şimdi? Bellingham. Oo bak bir sefer iyi vurdun ha. Bir sefer iyi vurdun. Ben spikeriniz Hasan Mustan. Hasan Mustan'a selam. Evet, e, Javier verdi. Alexander Arnold verdi pasını. Oy diyecektim ama olmadı. E, maç biter. Dunk, hadi ver pasını, bitsin. Hadi oğlum bitirsene hakem. Bitti. Ve maç bitti. Arkadaşlar bitiriyorum. Bitiriyorum derken yani burayı bitiriyorum ve videoyu da kapatacağım. Çünkü bir tane karşı atak maçı yaparsam yani bu video on yedi dakikaya falan mı ne uzar. O yüzden ben bir tane kanala şart koymuştum. Her video on beş dakika olacak ya da olmamalı. Şimdi devam edelim. Evet, şimdi iki kere maçtan çıkacağız ama ilk önce bir deneyeceğiz. Belki bunu da yaparız.
Ondan. Ben spikeriniz Hasan Mustan. otuz bir yaşındayım. Bir tane orta sahadan deneyeyim de vurayım öyle. Gideyim. O arkadaşlar bu P P S G yapamam ben. Evet. Evet maçtan çekiliyorum. Bilerek çekiliyorum. Normalde yenirim bu arada. Kaç kere yendim ben bunları, aldım Mascherano'mu. Daha demin benim yirmi tane Mascherano'm vardı. Bellingham'ı şey Bellingham'a bastım ondan.
When the sun gone, keep the vibe real strict like the gun laws. Unsolved, sounds sweet like a love song. Anybody out of line get struck.
Evet şimdi bir tane daha orta sahadan dene- deneme aşaması. Gene olmadı, tamam. Evet maçtan çıkalım. Maçtan çekildik. Ayrıl dedik.
Hit 'em up
Mücadele başarısız. Yok, başarılı aslında. Evet açtım.
Find the universe, keep my pockets aligned.
Abi sen şimdi bana bunu mu layık gördün yani?
Said I could not. I'm out of
Yani bunları mı layık gördün ya?
What you gone, cause I ain't stopping on sight.
Arkadaşlar takımı da en son olarak göstereyim.
On sight, on sight. Keep it up, I'll be here all night.
Evet arkadaşlar takımı da bu şekilde. Bellingham'a, Fred'e bir de Gordon'a bastığım için Mascherano'larım bitti. Bir de şu Pezzella mıdır nedir ona bastım, o yüzden bitti. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.